Hello guys, my name is... Evet, ben niye İngilizce konuştum? Evet. Bugün biraz mikrofonum arızalı, ses geliyor. Bir dakika. Heh, tamam, iyi geliyordur. Evet. Aa. Bu sesler garip sesler geliyor değil mi? Ben düzelteyim. Aa. Evet, iyi. Ee, şu an hiç abi bak geç. Aa, heh. Evet. Bugün ben bu serveri nasıl yaptım? Evet. Bir mod indirdim ve bunu yüz kez söylüyorum ve bugün size nasıl mod in indirilir ve size hangi modu indireceksiniz, yani onu tanıtacağım. Bütün pencereyi kapayım. Tüm sekmeyi kapa. Kapan olan. Ya şu an şu an çok iyi geliyor. Evet. Önce interneti açıyorsunuz. Açıl ulan internet. Hadi açıl. Açıl. Evet. Hepsinin internetiniz açıldıysa hemen beni bekleyin. Heh, açıldı. Şunu kapa. Evet. E, internetiniz açıldı. İsterseniz e, buraya tıklayın. Süs için bu. Bu ne? Şimdi e, size Google'da bir şey öğretmem lazım. Bakın e, en iyi duvar resmiydi bu. Şimdi bu ne? Tıkladım. Böyle. Hmm, evet. Google'ı açıp buraya e, çok de değişik sesler geliyor. Ben mikrofonu kapayıp açıyorum. Evet. Evet. Bu rüzgardan. Bir dakika. Evet. Oldu. Şimdi ben internete ski dans yazıyorum. Yani sky dance. Ski dans diye yazılıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Ya hala oluyor ya. İyi. Sonra buradan skydive. Ya abi ya. Evet.
Şu. Buna tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir sürü mod çıktı. Böyle ilerletip diyelim. Bununla beraber. Evet, diyelim yani ben buraya diyelim ben siz Minecraft'ınız bir nokta beş nokta bir. Ben burada bir nokta beş nokta bire tıkladığımda onun modları çıkar. Evet. Hmm. Hmm. Nerede ya güzel bir mod yok. Evet, şimdi size tercih ettiğim mod Portal. Ama Animal Player'da sakın serverle oynamayın. Ba- bazen böyle ayaklarınız kafanızda falan oluyor. Hiç göremiyorsunuz. Ve e, Battle'ların serverinde oynuyorsunuz. Sakınlıkla, sakın asla önermiyorum size. Ee, güzel bir mod bulamadım abi. Victory bu ne? Furniture mod güzel ama bana Java Fruit indirilemiyor ona. Ben indiremedim. Yani, yani siz herhangi bir tane mod seçtiniz. Siz beni beklemeyin. Bulduysanız videoyu ileri sarın. Hmm. You are in server. Hadi herhangi bir tane mod seçeyim. Geri. Hmm. Ne mod olsun şu? Hayır, güzel mod yok. Evet ya, bu ne abi ya? Evet, ben bir videoyu durduruyorum. Hoşçakalın. Evet. Ee, yarın okula gitmiyormuşum. Ve size söylüyorum. Ee, bir mod indireceğim. Ee, o modun adı dur. Dragon mod, mod çok güzel o. Bunu indireceğim. Dragon Mod mod Ice for Minecraft. Evet, yani buna tıklıyorsunuz. Veya herhangi bir mod fark etmez. Şimdi siz buna tıkladınız. Böyle bir şey açılacak. İsterseniz buradaki videoları izleyin. Böyle dragon görüyorsunuz. Evet, sonra buradan download her exe, her zip değil. Bunlar Değil mi? Siz bir tane e, mod indireceksiniz. Bazen e, böyle kötü çıktığı için masa üstüne kaydediyorsunuz. Sonra buradan reklamı bir anlatım var. Evet. Yani buradan reklamı geç diyorsunuz. Ve alta baktığınızda buradan kaydedin yanında farklı kaydet ve oradan masaüstü kaydet. Aslında direkt burada çalıştır da diyebilirsiniz. Sonra bunu bekleyeceğiz. Ve oldu. İsterseniz direkt onu çalıştır yapın. Yani çalıştır yaptığınızda gördüğünüz gibi buraya masa üstüne koydu. Yani siz çalıştır yaptığınızda bu açılacak. Zaten öyle yapmamız lazım. Ve gördüğünüz gibi noktamız izin vermiyorsa şuradan şöyle bakalım. Açılsın bu mod. Ve sonra size bunu anlatacağım. Ne bu mod? Bu ne abicim ya? Size Dragon'dan falan bakmayın. Hayır, tabii ki değil. Buradan gördüğünüz gibi install mod ve backup Minecraft before install ve tabii ki de hayır. Ve gördüğünüz gibi yüklemeye başlıyor. bir nokta beş nokta bir için bu. Ama çok fazla mod yüklemeyin. Bazen bozuluyor. Ve nasıl mod sileceğinizi de göstereceğim. Hadi yüklen. Evet, evet, evet. Şimdi yüklendiyse videoyu yarım. Ben durdurayım. Geldi ve yükledi. Sonra bunu kapatmayı diyelim arkadaşlar. Sonra Minecraft'ımızı açın. Hani bu modu şimdi yine yüklüyorum. Açın Minecraft'ımızı abi. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkacak. Bu yoksa modu yüklemedi demek. Bazen böyle sıkışıyor. Mod bozuk oluyor. Sonuçta o hatayı düzeltmedim. Hadi hadi. Tamam, özür dilerim. Belki önce bayağı geliyorum ben. Ve bir tane arkadaşım Hasan Berk. Hasan diyorum, Baran. En iyi kasaba. Sonra ben buraya derim. Dragon var Ve açıyorum. Evet. Şu an mikrofon yatağımda. Ve video çekerken size tavsiye. Mikrofonu çok yakın konuşmayın. Çok kötü çıkıyor sesiniz. Mesela ben bir deneyeyim. Yakın. Lol. Gördüğünüz gibi az önce çok kötü çıktı galiba. Açıldı. Ve ben her zaman oha ya açılımına girdi. Ve evet, evet başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Fake ve bugün bir mod tanıtacağım. Evet, bu mod lol modu. Evet, kasabada deneyelim. Dragon bir şey geldi mi? Abi ya. Ya Dragon yazayım çıkar. Ender Dragon kutu. Ee, Dragon bir şey daha vardı. Eğer. O galiba yani bu güzel eğer değişik gördüm ben. O şey Dragon eğer olabilir mi? Bakayım. Ben de bu modu ilk defa yeni görüyorum. Ama bunu ben biliyorum. Yazarım tanıtım. Ve ezberledim. E yazalım. E ya. Dragon eğer nerede? W. Nerede lan eğer? Tamamdır. Oyun bile Allah Allah abi. Ender Dragon. Ve şu Ender eğer nerede abi? Ender Dragon spamı olmaz. İşte siz bunu bulmuşsunuzdur. Videoyu ileri alın. Ben de bulsam çok mutlu olacağım. Tepelere uçacağım ama bulamıyorum. Size bunları kafanıza takmayın. Bunlar başka bir mod. Ender Dragon. Şu. Eğer bulamazsam ben de elimden öyle yerde kalmıyorum. Bu galiba bana öyle geldi. Deneyelim. Ender Dragon'u. Tabii etrafları yıkma sen. Evet. Deneyelim. Sen işte olduğun gibi yap. Aferin sana. Nasıl bir binemedim abi. Evet işte bunun eline ihtiyacım var ama nerede? Nereye gidiyorsun? Çatlak. Kudur kudur özür diliyorum, özür diliyorum. Tamam anladık, özür diliyoruz. Gelmedi ama.
Ben burada bulmam lazım. Ama şimdi bulamazsam ben de kendim. Burada değil. Burada olabilir mi? Hadi ne olur burada ol. Hayır hayır. Elma bölümünde yok. Burada yok. Kılıçlar bölümünde yok. Yok bölümünde yok. Çubuk bölümünde hadi olsun. Olsun hadi. Abi. Tamam. Bak dragon geliyor abi. Evet. O da olabilir. Ne olur. Şu altını bulsaydım bir eğer. Belki bildiğimiz eğerdir. Gelirim ben. Hadi amin olsun, hadi amin olsun. Olsun diyoruz. Geber lan salak dragon. Sana bir de bir türlü bir şey takamadım. Ama Ender Dragon bu kadar da büyük değil. Böyle kanatları biraz daha değişik. Hadi bakalım bana ne yapacaksın. Geber lan salak dragon. Bak seni bu diyor istemiyor diyor, bir de hala gülüyor. Gelme. Şundan gidiyor ama git. Bir şu e e bulamadım abi ya. Şu eğri bulsam havalara uçacağım. Haydi yapmış abi ya. Ama şu dragon ne ya? Ben de bir deneyeyim. Ya. Videoyu bitirelim. Ya sana nasıl binilir ki ya? Evet. Sen olduğun gibi olur. Evet. Yani bu modda bunlara bir şekilde biniliyordu ama ben unuttum. Hmm, ben bulabilirsem. Şu olabilir mi? Hayır işte aynı. Bu arada bilmiyorum da dragon gibi bir şey gözük gözüktü. O gözükmedi lan. Dragon niye gözükmüyor? Dragon. Bak tabi.
Sen öyle kuyruğunu kovalayacağına gel beni kovala. Öyle yavaş yavaş bakıyorsun. Ne sebebini anlardım. Evet, ben de bunu pek anlayamadım. Evet, bakalım buraya yeni bir şey eklenmiş mi? Hayır, sadece Dragon'la girebiliyoruz. Bu mod biraz saçma. Ben de şunu kafes altına alayım. Şimdi bu ne? Çok kolay. Bu gidemiyor. Ee, ne oluyor abi? Geber lan salak dragon. Böyle geberteyim. Dön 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 dön. Ne oluyor? Ne biçim blok oluştu? Unuttum. Neyi unuttum? Evet, ben de bu modu tanıtamadığım için çok uzun sevmem. Ya mantığa bakma. Doğru. Evet, şimdi nasıl mod sileceğini göstereceğim. Tanıtım falan için biliyoruz. Texture pack falan yüklemek için mod, e, bazı kişiler böyle mod yüklüyor. Veya eden şimdi yüzey işareti A, dot, data ve bir daha yüzde işareti roaming'e giriyorsunuz. Buradan nokta Minecraft'ta ve oradan modsa ve buradan istediğiniz modu direlim. Silve var mod evet, şimdi size güzel bir mod bulacağım ve yükleyeceğim. Bu da bu da zaten biliyordur artık böyle ihtimal. Ay, Evet. Bu ne? Gladiator bu ne abi? Seyredelim videolarını anlarız.
Anlamadım. En güzel otuza gidelim hadi. otuz pek varsa P G. Hmm, abi biraz yüklediği için otuz iki. otuz ikiye gelelim diyor. otuz iki diyor. Bunların hepsi de sim. Evet, sim mod. Sim. Sim. U yazdığımızda bakın şimdi çok güzel bir mod çıkacak. Sim U bir nokta beş. Bak bir nokta beş arasından değil. bir nokta dört nokta yedi. Sim yüklüyor tamam. Sim. Sim modda evleniyorsunuz falan diye şey. Evet, bu çok güzel. Silhum mod. Onu tanıtacağım şimdi size. Benim videosuna bakalım.
Hey, what's going on, guys? Welcome back to another mod review, and today I'm reviewing the Crystal Girl mod. This mod adds nine characters into the game and a lot of other things. Uh, it's still work in progress, so this is not going to start
What mod? Bu ne abi?
Hey guys, good news. Welcome back to another, another Minecraft mod review, and today I'll be doing the Crystal Girl mod
Bu ne?
Zero two.
Ya bu mod benim aradığım mod değil abi. Evet, Morse mod olabilir belki. Ne hayır. Yani bu sports mod. Yıldızlar vermiştim birisine ama unuttum neyse. Evet, Martial Arts modu bu güzel bir mod. Tavsiye ederim. Evet, şimdi size e, Creeper'ı öldürme rehberini de göstereceğim. Çok zor bir şey. Yani öyle vurup kaçıyorsunuz ya, öyle olmaz. Hemen gelip öldürüyorum gidene kadar abi. Gördüğünüz üzere az önce e, çalıştıra bastım ve çalıştıra bastığınızda bu açıldı demiştim işte. Nasıl hayır öyle bekliyorsunuz. Ve şimdi bu en iyisi modlardan biri. Ya ne olur hadi. Ya. Ya git. Abi bak git. Şunu orta öldürdün abi. Şuna bir kaydet yapalım. Kaç eklemeyi göreceğim sadece bunu. Bunu bekleyince burada yani bu resimlerden gelecek yine. Ve bunu unutmayın. Bu bizim logomuz.
Çöp olmuş. North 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 First. Ve şu en iyisi modlardan biri. Bak ama bu çok en bak bu en iyisi. Bu, bu en iyisi. Işınlandırıyor sizi. Bir tane şey var. Her yere onu da göstereceğim. Şimdi evet, ben size bir set hazırlayayım.